Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istek alan, bu ara çok fazla istek alan bir model çalışacağız. Gül modeli. Bu ara birçok arkadaşım bu modelin yapılışını istemiş. Tabii ben kendi tarzımda yapacağım. Yani onların istediği bir model var ama kendi tarzımda, kendi yorumumla diyeyim yapacağım sizlere. Şimdi 4 katlı bükülmüş suni ipeğim var. Pembe ip kullanmak istedim. Şöyle tatlı bir pembe. Tabii her zamanki gibi makasımız ve sosyete iğnemiz var arkadaşlar. İpimi de taktım iğneme. Hazırladım sizler için. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. İplerimizi mutlaka esnetiyoruz kullanmadan önce güzelce. Daha sonra elimizde halkamızı yapacağız. Köklü bir model olacak bu. Halkamızın içine bir tane düğümümüzü atıyoruz. Yine aynı yere batarak, pardon, çeviriyoruz ilk önce. Batarak bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha. Şimdi 5 tane yaprağım olacağı için 5 tane zürafa yapacağım buraya. 4 ve 5. Daha sonra kapatıyorum ipimi çekerek, ipimi geri atıyorum ve ilk zürafama batıyorum ve bir tane zürafa yapıyorum araya. Sonra ikinci zürafaya geçerken yine bir tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde bir zürafa daha. Bu sırayı bu şekilde dolanıyorum. İkinci sıramı. İkinci sıram bitti. İpimi biraz daha çekip elimle şu şekilde kıvırıyorum ve ilk yaptığım zürafaya, yukarıya çıkarken yaptığım ilk zürafaya batıyorum ve zürafamı yaptığımda bakın hemen toparladı kendini zaten. Şimdi buna iki sıra daha gideceğim. Fazla gitmeyeceğim. Hani düz gibi de kullanabilirsiniz. 3 ya da 4 sıra kök yaptığınızda.
Yani kök yokmuş gibi görünür. 3 sırada olur. 4, bunu 4 sıra yapacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi 4 sıra dolandım ve bir sonraki zürafaya geçerken kör zürafayla geçiyorum. Kendi demin yukarıya çıkarken bir zürafa yapmıştım ya, onu kaybetmek için yapıyorum bunu. Şimdi bu geçtiğim zürafanın içine 2 tane zürafa yapacağım. 1 ve 2. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. Hafif bol getiriyorum ki rahatça arttırabileyim. Şimdi aynı yere bir daha batıyorum ve bir zürafa oluşturuyorum buraya. Sonra yandaki zürafanın içine geçiyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Böylelikle arttırmış oldum ve 3 tane zürafam oldu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde arttırmaya devam edeceğim. Yine ipimi geriye getiriyorum. Biraz rahat. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane zürafamı yapıyorum. Yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Diğer zürafaya geçerken yine bir zürafa. Pembe ipim bayağı inceymiş. Onun için daha bir zarif olacak. Şimdi 4 tane oldu arkadaşlar. Şimdi bunu 7 tane olana kadar arttıracağım. 3 sıra daha çalışacağım yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde 7 tane zürafa olana kadar arttırdım. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. İpimi o zaman bir tık daha gergin getiriyorum eksilteceğim için. Şimdi hepsine birer kere batmam yeterli eksiltirken. Her zürafaya birer kere batıyorum.
Devam ediyorum. Bu sırada 6 tane zürafam kalır. Her sırada bir tane eksilir. 5, 4, 3 tane kalana kadar eksilteceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak 3 tane zürafa kalana kadar eksilttim. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Biraz paylı saklayabilmek için. Daha sonra yandaki şimdi parça ipimi bırakıyorum mutlaka. Ek yapmak istemiyorum ortalarda. Şimdi yandaki zürafanın içine geçiyorum. Ve onun içine ipimi sağ sol tarafa bıraktım. Şimdi onun üzerine doğru yapıyorum. Hem ipi de saklamış oluyorum ve sağlam oluyor. 1, 2 tane zürafamı yapıyorum buraya. Ve yine aynı bu yapraktan çalışıyorum. 5 tane zürafanın içinde 5 tane bu yapraktan çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak 5 tane yaprağımızı tamamladık. Bir tane de bunun gibi aynı beşli kök yapıyorum. Bununla aynı boyda 4 sıra çalışıyorum. Ve yine 5 tane yaprak yapacağım. Beşli boru aynı. Şimdi bunda yine 2 taneden başlıyorum yaprağımı yapmak için. Ve 9'a kadar arttıracağım bu sefer. Bir, aynı 2 tane yapıyorum. Aynı şekilde arttırıyorum diğer yaprağımda yaptığım gibi. Sadece 2 sıra daha fazla yapıp 9'a kadar arttıracağım. Evet arkadaşlar, bunu 9'a kadar arttırdım. Şimdi 4'e kadar da eksilteceğim buradaki gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iki katlı çiçeğimizi hazırlamış olduk. Şimdi bunu kenara alıyorum ve küçük çiçeğimle başlayacağım. Şimdi küçük çiçeğimin etrafını, kontürünü dolanmak için bu elimdeki suni ipekten 3 kat yapıp yan yana alıyorum. Getiriyorum yaprağımın dibine.
İpimi de taktım iğneme. Şimdi ipimi bağlıyorum en alttaki zürafamın kenarına. Daha sonra yandaki zürafaya batıyorum. İpi arada tutuyorum. Sonra üçüncü sıranın başındaki zürafaya batıyorum. İpi de hep kenarda tutuyorum. Arkaya doğru vermiyorum. Öne yakın tutuyorum. Çok sıkı çekiyorum ki düğümlerimi. İpim çok kaymasın, hareket etmesin kontur ipim. Şimdi şuradan bakıyorum. Köşedekine geldim. Bu şekilde gergin tutarak ipimi çok gevşek olmayacak şekilde dolanıyorum etrafını. Köşeleri yuvarlıyorum. İpi daha gergin getirerek uca geldim şimdi. Diğer ipimi de tutarak şimdi daha köşedeyim. Son zürafama batacağım. Şimdi alttaki zürafaya geçiyorum. Payımı ve kenar ipimi de tutup gergin bir şekilde aşağıya doğru iniyorum artık. Evet, bu şekilde tam dibe kadar ineceğim yine arkadaşlar. Bakın zaten gerdirdiğim için hafif yamuldu bile yaprağım. Bu şekilde aşağı ineceğim. Evet arkadaşlar, ikili zürafanın olduğu yere kadar geldim. Şimdi iki zürafanın olduğu yerdeyim. Hemen yandaki diğer ikili zürafanın olduğu yere geçiyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımın etrafını dolanacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolaşarak etrafını 5 yaprağımı bitirdim. Başlangıç yerine geldim. Tam başlangıç yerine gelmedim, yani daha yaprağı tam bitirdim. Başlangıç yerine gelmiyorum zaten. Şimdi ipimi alıyorum. Buradaki son yaprağım, buradayım çünkü. Son yaprağımı bu taraftan tutup karşı taraftan çıkarak kenar zürafalarımı atarak bu şekilde sıkıştırıyorum. Bunu ortaya alacağım şimdi. Buradan bunu içeriye alıp bu şekilde buradan dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer yaprağımı alıyorum. Sondaki yaprağımı, önceki yaprağımı bunu içeriye aldıktan sonra şöyle üst üste getiriyorum. Alttan çıkıyorum. Hemen hemen yarısına kadar ama dikerken çok yukarıya çıkmadan dikiyorum. Küçük dikişler atıyorum. Yine alttan üst tarafa çıkıyorum. Şimdi buradaki iplerimi keseceğim artık. Kenar kontürünü dolandığım iplerim bunlar. Tekrar diğer yaprağımı alıyorum. Şu şekilde ilk önce üste çıkartıyorum. Sonra diğer yaprağımın yarısına kadar geliyorum. Yine yarıya kadar gelip küçük dikişler atıyorum. Ve alttan çıkıyorum. Son yaprağımı da aynı şekilde dikiyorum. Yani bu güllerin özelliği dikilerek şekil verilmesi arkadaşlar. Çok yapmıştık bunlardan daha önce. Şimdi dördüncü yaprağa geldiğimde içten zor olacağı için dıştan geçiş yapıyorum. Ve köke doğru inip düğüm atarak dikme işlemini bitiriyorum. Bakalım nasıl bir görüntü çıkacak şimdi ortaya. Evet, gülümüze geliyoruz. Hafif açtırıyoruz elimizle.
Şimdi 4 tanesini açtırıyorum. Bir tanesi ortada kalıyor. Yani ne kadar yukarıdan dikerseniz o kadar kapalı olur gülünüz. Ne kadar aşağıdan dikerseniz o kadar da açık görünür. Evet arkadaşlar, bu şekilde orta kısmını yapmış olduk gülümüzün. Şimdi kenar kısmındakine geleceğim. Bunu normal dolanacağım 3 katlı iple. Hepsini yine aynı şekilde dolaşacağım. Evet, 3 katlı ipimi aldım. Yine ikili olan yerden başlıyorum. 5 yaprağımın etrafında deminki gibi dolaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu çiçeğimizin etrafında dolandık aynı şekilde. İlk başladığımız yere geliyoruz. Bu sefer ilk yaptığım düğüm yaptığım yere geçiyorum. Bu iplerim bu tarafta, kenar dolandıklarım bunlar da bu tarafta. Bir tane sıkılama düğümü atıyorum buraya, sonlandırma düğümü. Sonra kontür dolandığım iplerimi kesiyorum buradan. Evet, şimdi geliyoruz yine dikme işlemine. Şuradan yine üste çıkayım bir. Evet, şimdi bu şekilde getiriyorum ama daha az getiriyorum üst üste. Çok da yukarıya çıkmıyorum. Dediğim gibi ne kadar çok yukarıya çıkarsanız o kadar kapalı olur çiçeğiniz. Onun için fazla yukarıya çıkmadan aşağıya dönüyorum. Diğer yaprağıma geçiyorum. Aynı şekilde getiriyorum. Ve küçük dikişlerimi atıyorum. Hepsini bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şimdi son yaprağıma geldim. Onu da aynı şekilde yerleştiriyorum. Ve dikiyorum. Çok üst üste gelmeyecek şekilde o da. Minik minik atıyorum ki dikişlerim belli olmasın.
Evet, bu şekilde dikerek gülümüze şeklimizi veriyoruz. Şimdi bu kısmını kesiyoruz artık. Evet, bu şekilde hazırladık gülümüzü. Şimdi ben şu an çanak yaprak yapmayacağım. Yapacağım zaman yeşil iple bağlarım. Şimdi pembe iple bağlayacağım. İpimi alıyorum. Bir, iki tane düğüm atıyorum sağlam olsun diye. Daha sonra iplerimi kesiyorum. Dikiş başlangıç düğümü olan kısmını. Şimdi alıyorum gülümü tam ortasından geçirip göbekten çıkartıyorum ki şekli düzgün olsun, tam otursun. Yerleştiriyorum güzelce ve bir tane düğüm atıyorum. Sonra buradaki ipimi de kesiyorum. Daha önceden kesmiyorum dağılmasın diye. Şimdi geliyorum çiçeğime şekil vermeye. Elimle tutarak gülümün şeklini veriyorum. Dışa doğru açıyorum. Bunları da isterseniz dışa açabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gülümüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri, sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.